Merhaba. Ne yaptınız? <laughs> Bayılacak gibiyim. <laughs> Sıcaktan daha bayılacak gibiyim. Çok sıcak. Yani şu bile fazla geliyor. Şu an bunu da çıkarmak üzereyim. E, neyse çıkarmadan bakalım bu videoyu tamamlayabilecek miyim? Bir de darmış, nasıl da kötü bir fikir ya şu. Bu bodyci miyim ben, bu ne hal? Neyse bir takım kitaplar açacağım, gideceğim arkadaşlar. Çok vaktinizi çalmayacağım. Alaçatı İstanbul arası mekikte okurken bir takım siparişler gelmiş. Bir de galiba başka bazı şeyler de var. Bir onlara bakalım birlikte. İlk olarak bu kitapla başlayalım. Bunu bayağıdır merak ediyordum ama ne yalan söyleyeyim. Yani kapağı olsun, bilmem nesi olsun. <laughs> Bir pek bir itici görünüyordu. Ama artık yani övgülerin bini bin para, en son Fazilet de e, yani soluksuzca bu kitabı övünce Atlı Karınca'da bir tur daha iyi almak e, mecbur bırakılmış gibi hissederek kendimi. Kısmet oldu sonunda bana da. <laughs> E, Tiziano Ter- Terzani'nin e, bir kitabı. Bir de benim çok sevdiğim bir çevirmen olan Eren Yücesan e, Cendey hanımefendi tarafından çevrilmiş olması da kendisinin de favori kitaplarından biri olmasıyla da ilgimi çekiyor bayağı bir. O ne güzel yırtık pırtık sayfalar gelmiş yine, şuna bakın. Allah aşkına bu sayfanın önemli bir kısmı nerede? Bu artık biraz alışkanlık oldu. Hasarlı kitap gönderme işi. Şu hale bakın. Neyse, okumaya engel değil bütün bunlar. Aslına bakarsanız hiç ilgimi çekmeyen e, bir türde bir kitap bu. Yani aslında çok başarılı, kariyer sahibi, yetenekli bir e, gazetecinin sanırım e, kanser olduğunu öğrendikten sonra bir şifa arayışına geçmesi. Özellikle Orta Asya sanırım ülkelerini gezerek hayatın anlamını, şifayı, kendine iyi gelme meselesini keşfetme hikayesi. Bilmiyorum, çok dediğim gibi bayıldığım bir tür olmamakla birlikte bu övgülerin de ne anlama geldiğine bakmak istiyorum. Tam bir maraton kitabı bu arada. Belki buna ait bir video bile çekerim. Geçen videoda da bahsettim. Gündüz Vasaf e, okumaya devam edecek gibiyim. E, kendisinin işte Cehenneme Övgü ve Cennete, Cennetin Dibi adlı ikilemesinin Cennetin Dibi kısmını aldım. Bir de kendisinin Mehmet'in Babası Nazım adlı böyle şiirsel bir dilde yazılmış ve özellikle çocukların Nazım Hikmet'i tanıması için e, özellikle bir gayret gösterilmiş. Böyle çizimli çok güzel bir kitabı var. E, bir de bunu aldım. E, Hanif Kureşi'leri okumak istiyorum. Kendisinin e, tüm kitaplarını gördüğüm her yerden topladım. Son Söz'de en merak ettiğim romanlarından biri. E, bunu da yakın zamanda okumayı planlıyorum. John Cheever'ın e, yeni bir kitabı çıktı Can'dan. Daha doğrusu eski bir kitabı tekrar basıldı. Bir roman. Nasıl da Cennete Benziyor adlı e, bu kısa romanı. Öykülerini de çok seviyorum. Bazı öykülerini çok severek okumuştum John Cheever'ın.
Bu kitabını da e, bir ara okumayı çok isterim. Ebru Aykaç'ın bir videosunda kendisi Dave Eggers övmüştü bayağı bir. Hatta e, sanırım bu üç kitaptan biri değil e, onun okuyup çok sevdiği kitabı ama Çember yanılmıyorsam. Ben onu okumadım ama bende vardı yanılmıyorsam. E, onun yerine başka kitaplarını aldım kendisinin. E, üçü de Siren'den yayınlanmış. Biri Kral için Hologram. Bunun iki yıl önce, iki üç yıl önce hatta e, Tom Hanks'in başrolünde olduğu e, bir de Tom Tykwer imzalı sinema filmi uyarlaması vardı. Hızımı Tadacaksınız bir başka romanı ve Müthiş Dahiden Hazin Bir Eser adlı e, bir diğer kitabı. Bu üçü de bol ödüllü, işte övgü dolu, çok satan e, kitaplar. E, Dave Eggers böyle okuması eğlenceli bir yazar olduğunu tahmin ettiğim biri. O yüzden okuyacağım onun da kitaplarını. İthaki'den iki paket gelmiş. Hmm, biri tam da tahmin ettiğim gibi tabii ki Oppenheimer kitabı, Amerikalı Prometheus. Geçen haftalarda filmi izledim tabii ki ben de pek çoklarınız gibi. Ee, kitap da aslında ilginç bir kitap ama aşırı ilgimi çekmemişti, ne yalan söyleyeyim. Yani filmden falan bir itildiğim için daha ziyade sanırım. Bir de yani bilim adamı biyografileri okumayı en sevdiğim tür olmayabilir gerçekten. Fakat bu kitapta e, merak ettiğim bir sürü detay var. Aslında kurcalayacağım. Özellikle de şu filmde genişçe bir yer tutan ve bence o kadar da e, önemli olmayan Robert Downey Junior'ın canlandırdığı bir Strauss karakteri var. Onun Oppenheimer'ın hayatındaki yeriyle ilgili biraz bir şeyler okumak istiyorum aslında. E, o yüzden tabii ki bu kitapta hazır çıkmışken teşekkür ederim bana da gönderdiğiniz için. Hayda. Bu da Amerikalı Prometheus. Bu da Ufuk'un kopyası herhalde. <laughs> Yani teşekkür ederim İthaki'ye. Dergah yayınlarından e, bir kutu gelmiş şöyle. Hop. Öncelikle şöyle nefis bir çanta var içinde. Bir bez çanta. Of of mükemmel. Of bu çok güzel görünüyor. Aynı rüyanın içinde. Ara Güler, e, Ahmet Hamdi Tanpınar. Ahmet Hamdi Tanpınar ve Ara Güler'den bir İstanbul hikayesi diyor. Aman Allah'ım, bu ne böyle arkadaşlar? Ee, şöyle. Ay, harika gerçekten. Şu, şu fotoğrafla da bitiyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın e, bazı metinlerini Ara Güler'in fotoğraflarıyla bir araya getirmiş bir proje bu ve e, aslında ikisine ortak bir İstanbul rüyası gördürmüşler. Ali Sina Özüstün e, bu fikirle birlikte gelmiş galiba e, dergah yayınlarına. Onlar da heyecanlanıp bu kitap fikrini hayata geçirmiş. İçinde Mahur Besta'dan Huzur'a, Yaşadığım Gibi'den Beş Şehir'e bir sürü Ahmet Hamdi, Hamdi Tanpınar e, metninden alıntılar var.
Of, çok bayağı heyecan verici bir şey bu. Teşekkür ederim bunun için de. Bir de şöyle tatlı bir not. Sevgili Melikşah Altuntaş, dergah yayınları olarak okuma yolculuğuna bir katkımız olsun istedik demişler. Teşekkür ederim. E, bu kitapların bazıları bende vardı. E, mesela bu e, Maeterlinck'in kitaplarını almıştım. Okumak da istiyorum. Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar. Gündelik Hayatın Trajedisini göndermişler ondan. Ya, e, Yahya Kemal biyografisini göndermişler. Ahmet Hamdi Tanpınar imzalı. Bir de Dostoyevski Sibir, Sibirya'da Hegel okuyup gözyaşlarına boğuldu. Bu zaten e, ismiyle çok ilgimi çektiği için daha önce aldığım bir kitaptı. Kierkegaard'dan bir kitap var. Günlüklerden ve Makalelerden Seçmeler adlı bir Kierkegaard e, kitabı. Ay, söylemesi de ne zor. <laughs> Şöyle güzel bir metin bu. Felsefe tarihinin en önemli e, isimlerinden birine ait bir metin. Mutlu oldum. E, gelmiş geçmiş herhalde en büyük sihirbaz diyebileceğimiz Houdini'nin kendine ait bir kitabı var burada. Yanlış İşin Doğrusu adlı. Bir de e, doksanlı yıllarda çocuk ve ilk gençlik dönemini yaşamış olanlar çok iyi bilir Sermet Erkin'i. E, Türkiye Türkiye'mizin e, sihirbazı. <laughs> Sermet Erkin'in ön sözü varmış bir de kitapta. Houdini imzalı bir e, illüzyon if- ifşası kitabı <laughs> okuma fikri. Nereden baksanız ilginç. E, o yüzden bakacağım buna da. Jose Enrique Rodó'nun Ariel adlı kitabı gelmiş. Üstelik Carlos Fuentes'in de bir takdimi var e, girişinde kitabın. Şöyle. Bu da Latin Amerikan Edebiyatı'nın aslında e, en büyük metinlerinden biri olarak gösteriliyor. Ivan Repila'nın bir romanı var bir de. Atilla'nın Atını Çalan Çocuk. O da şöyle. Böyle iki kardeşin öyküsünü masalsı bir dille e, ele almış bir metinmiş. Enteresan görünüyor bu da. E, teşekkür ederim bunların hepsi için. Evet, araya cart diye giriyorum çünkü tam bu evi terk edip tekrar Alaçatı'ya gidecekken nefes nefese kaldım. <laughs> Son dakika bir kargo gelmiş Doğan Kitap'tan. Haruki Murakami sözlüğü. E, Murakami'ciler orada mı bilmiyorum. Murakami severler için çıldırtıcı bir kitaba benziyor. Kunio Namakura ve e, Hiroko Dozen imzalı bir metin bu. E, ve böyle renkli çizimler olan içinde çok güzel bir baskı. Murakami dünyasına dair her şeyin içinde yer aldığı bir sözlük. Bizim Bant Magazin'de böyle sözlükler oluyordu. A'dan Z'ye işte bilmem kim falan gibi. Onları da çok severdim. Biraz o tat da geldi bana. Çok eğlenceli. E, kitapları var, işte nelerden etkilendiği var, kitapların içinde geçen e, kavramlar, e, bazı nesneler, bazı e, ünlü isimler, bunların nelere tekabül ettiği Murakami dünyasında. Bir eser, bayağı da güzel bir baskı. Teşekkür ederim bunun için. Bu böyle küçücük bir e, video olsun. Birkaç alışveriş ve bazı minik hediyeler yayın evlerinden gelen. Böyle önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyeyim, ne diyeyim. Şu sıcaklar bitsin bir de bir zahmet. Lütfen. Yeter. Vallahi canım çıktı. Bittim.